Kaptırdı topu. Şimdi Samuel Saiz iyi açtı. Şut şansı Emre Mor bekledi. Destek geldi. Emre verdi o desteği. Hüseyin, Emre gol pozisyonu ortaya. Hüseyin yerde, penaltı. Penaltı kararı geliyor. Hiç tereddüt etmedi Ömer Tolga Güldibi. Hüseyin'in yerde kaldığı pozisyon için penaltı diyor. ellinci dakika. Penaltı kazanıyor bu pozisyonda ev sahibi takım. Kendisinin iki, takımının üçüncü golünü arayacak Gianni Salvatore Bruno. Kalesinde Turan Burak Tuğ dikkatli. Hakem çizgi gerisinde bekleyin dedi. Kaleci Burak ayrılma çizgiden dedi. İşaret geldi. Bruno, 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 Bruno. Bruno ve mükemmel bir penaltı. Top ve kaleci farklı köşelerde. Dakika elli bir. Kendisinin iki, takımının üçüncü golünü atıyor Bruno. üç bir oldu. on üçüncü maçı. Bu maça çıkarken bir gol bir asisti vardı. Bruno iki gol birden atıyor maçta.